Selamlar hepinize, on üç nokta on altı Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bazı solo queue şampiyonlarımızın nerf var ama onun dışında bol bol buff içeren bir yama. Ee, tabi bu yama, bir önceki yamada da bahsetmiştim. Önümüzdeki birkaç yamada Worlds hazırlığı olan şeyler göreceksiniz diye ki özellikle buradaki bazı güçlendirmeler Akali ve Caitlyn belki de bunların en önemli iki tanesi. E, Worlds için direkt hazırlık konumundalar. Hemen başlayalım e, değişenlerle. Akali önemli bir buff aldı Akali. Hem de bence çok önemli bir buff aldı. Q'sunun enerji bedeli erken seviyelerde düşürüldü. yüz otuz yetmiş arasından yüz on yetmiş arasına çekildi ki bu özellikle koridor aşamasında çok ciddi fayda sağlayacak bir artı onun adına. Aynı zamanda hasarı da beş arttı. E, taban hasarı. beş hasar o kadar etki eder mi emin değilim. Tabii ki bunun büyücü minyonlara ne kadar etki ettiğine bir bakmak lazım. Özellikle onlar üzerinde daha yani koridoru çabuk itebilmek için önce onları kesebilmeniz gerekiyor Akali ile. Ama enerji düşürmenin kesinlikle ve kesinlikle faydası olacaktır. Meta biraz uygunsuz bu arada Akali'ye, onu söyleyeyim. Çünkü oyunda çok fazla kitle kontrolü var ve Akali'nin bugüne kadarki en büyük düşmanlarından biri olan Karma, başka bir rolde olmasına rağmen ona çok büyük düşman olabilen Karma, o da bufflanıyor. O yüzden henüz yeterli değil bence bu bufflar Akali'yi meta'ya döndürmek için ama yakındır. Onu söyleyeyim. Akali gelir bir, bir noktada. Brand. Çok değişik bufflar aldı Brand. Yıllardır da görmemişsinizdir herhalde Yama notlarında. Belki çok nadiren. Birkaç tane oldu bilmiyorum. Hatırlamıyorum bile yani. Ama bayağı bir buff aldı Brand. Ee, pasif kısmından, pasifinden bir e, buff aldı. Seviyeye bağlı olarak yirmi ila kırk yerine otuz ila elli mana alıyor artık. Ee, birini yaktığınızda gelen aslında durumunuz bu. Q'sunun yetenek gücü oranı yüzde elli beşten yüzde altmış beşe çıktı. E'sinin yetenek gücü oranı da yüzde kırk beşten yüzde elli beşe çıktı. Tabii ki bu yetenek gücü oranları aslında solo queue'da nadir, yani zaten şampiyonu nadiren görüyorsunuz ama gördüğünüzde destekte görüyorsunuz bunu. Ee, o yüzden çok, yani destek için çok önemli şeyler. Fakat şunu eklemem lazım. Brand şampiyon olarak çok iyi orman temizleyen bir şampiyon. Ve bu çok göz ardı ediliyor. Pasifiyle alakalı tamamen bu ama çok iyi orman temizleyebilen bir şampiyon. Eğer ki biz bu suikastçilerden falan, ormanda oynanan işte Rengar'lardan, Talon'lardan falan kurtulursak ve bir anda farm metası gibi bir şey gelirse, ki bunun yakın tarihte gelmesini beklemiyorum. En azından bu Worlds'e kadar gelmesini beklemiyorum ama seneye gelebilir. O zaman Brand'i orada da görme ihtimalimiz var. Takipte kalın yani onu. Caitlyn. Yaman'ın en büyük bufflarından bir tanesini alıyor. Aslında çok basit tek satırlık bir şey varmış gibi gözüküyor ama tam kafadan etkisi başına saldırı, e, etkisi başına saldırı yediden altıya düştü. Yani e, Pasifiniz, pasifiniz tam kafadan vuruyordu. Hani ilave hasar vuruyor, crit vuruyor falan filan özellikleriniz var ya. Aynı zamanda çalıda çift sayıyor. Şimdi bunun çift sayıyor olması çok önemli bir durum. Çalıdan vurabildiğinizde çift sayıya geldiği zaman pasif, çalıdan vurabildiğinizde bir atak erken vuracaksınız anlamına geliyor aynı zamanda. Bunu bu arada sanırım P B E'de yani daha öncesinde beşe falan da indirmek gibi planları vardı ama bu biraz çok kırık olur diye yapmadılar. Ama altıya indirmek kesinlikle ve kesinlikle çalıdan vurmasanız bile düz haliniz için bile çok önemli bir buff. Onu söyleyebilirim size. Yani tahminen yaklaşık özellikle orta oyunda düşünelim. Tam kafadan hasarını falan. yedi vuruş yerine altı vuruşta bir gelecek. yüzde on falan bir hasar artışı olabilir bu otomatik saldırılarda. Daha bile fazla olabilir yani. Tam şimdi çok kafadan hesapladım. Emin değilim tabii ama. Ekko. Q'nun attığınızda Q'yu atıyorsunuz ya, giderkenki hasarı arttı. altmış yüz yirmi arasından yetmiş yüz yirmi yüz otuz arasına çekildi. Yavaşlatma miktarında da ciddi bir artış var bu arada. O da erken seviyelerde. yüzde otuz iki ila yüzde altmış yerine yüzde kırk ila yüzde altmış yavaşlatma etkisi var. Ee, tabii ki bu değişiklikler Ekko'nun artık bu saatten sonra tek bir koridorda oynanması çok zor görünüyor. Yani öyle bir eşleşmesi yok. Şimdi şampiyona minyon ittirme becerisi verirseniz o zaman da kırık olur. Çünkü bu kadar rahat minyon ittiren aynı zamanda dövüşçü bir büyücü çok fazla olur oyuna. O yüzden muhtemelen hep ormanda kalacak e, bu saatten sonra. Ormandaki hali için en azından gankler için önemli bir buff olduğunu söyleyebiliriz. Paralel yakın zamanda kalkan gücü arttı. Bu da tabii yine ormanı temizlerken aynı zamanda takaslarda daha sağlıklı kalmanızı sağlayacak. yetmiş ila yüz elli arasından yüz ila yüz seksen arasına çekildi. Karma. Uzun yıllar sonra Karma buff alıyor. Yıllar boyunca üst üste yediği nerflerin üstünde bir buff geldi Karma'ya. İçindeki alevin yetenek gücü oranı yüzde kırktan yüzde elliye çıktı. Mantralı içindeki alevin yetenek gücü oranı da yüzde altmıştan yüzde yetmişe çıktı. Ama daha güzel nokta bence, en azından daha önemli nokta, mantranın bekleme süresi düştü. Şimdi bu Karma için aslında şimdi erken oyunda aynı gene kırktan kırka geldi. kırk ila otuz dört saniyeden kırk ila otuz bir saniye arasında indi. Fakat Karma bunu rakiplere yetenek vurarak zaten azaltabilen bir şampiyon. Bu da ya özellikle orta oyundaki durumlar için işte otuz yediye düşmesi ve otuz dörde düşmesi de onun çok daha erken yeteneklerini resetleyebileceğine, çok daha fazla mantralı yetenek kullanabilmesine sebep olacak. Ben açıkçası yeteceğini düşünüyorum Karma'nın meta'ya dönmesi için. Neden bunu düşünüyorum? Çünkü Karma hali hazırda şu anda oynanan, şu anda biliyorsunuz engage supportlar oynanıyor. Alistar, Leona, Nautilus, yani bunlar oynanıyor genelde. Bu şampiyonlara karşı bir efsuncu olmasına rağmen dayanabilen şampiyonlardan biri. Ve bunu yapabilen tek efsuncuların içerisinde. O yüzden bunların yeteceğini düşünüyorum Karma'nın oynanması için. Lucian. Pasifin ila, isabet halinde ilave büyü hasarı arttı. on yerine on beşe çekildi. Çok küçük bir buff, yeterli değil bence henüz Lucian için.
Lulu can büyüme oranı dört arttı. Seviye başına artık dört daha fazla can alacaksınız. Ee, Işıltılı okun Q'sunun büyü yetenek gücü oranı aynı karmadaki gibi yüzde kırktan yüzde elliye çıktı. E'sinin Pix'in de yetenek gücü oranı yüzde kırktan yüzde elliye çıktı. Bunları biraz şundan dolayı yaptıklarını düşünüyorum bu arada. Şimdi eşyalarda kalkan arttıran, iyileştirme arttıran özellikler var ya. Fakat bunlar aynı zamanda yetenek gücü de veren eşyalar. İkisinden birden, yani bir özellikle ikisinden birden buff alabilmeniz çok önemli bence bu tarz şampiyonlar için. E'sinin zaten hasarını değil, kalkan gücünü arttırmışlar gördüğünüz üzere. O yüzden daha iyi güçleneceğini söyleyebiliriz artık şampiyonların. Yeterli bir buff mı? Zaten hani halihazırda nadir de olsa bazı eşleşmelerde alınabiliyordu. O yüzden hoş bir buff olduğunu söyleyebilirim Lulu için. Malzahar. E'nin hasar tetiklenme sıklığı arttı. Minyon infaz eşiği azaldı. Bunu daha önce başka zamana dayalı yetenekler için de gelmişti bu. sıfır nokta beş saniyede bir tiklemek yerine sıfır nokta yirmi beş saniyede bir tikleyecek. Total hasarı aynı ama. Onda sorun yok. Seviyeye bağlı olarak öldürme canı da on beş kırk beş arasında on ila otuz arasında çekildi. Çok hayatımızda bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Sadece hayat kalitesi artacaktır. Malzahar'ın çok önemli değil zaten oynanacağını düşünmüyorum. Milio. Q'sunun hasar oranı arttı. Bayağı e, bir değişiklik var bu arada. Özellikle güçlendikçe. Yani taban hasarı doksan ila iki yüz yetmiş arasından seksen ila üç yüz kırk arasına çıktı. Yetenek gücü oranı da doksan, yüzde doksandan yüzde yüz yirmiye çıktı. Yani bayağı vuran bir yetenek oldu aslında. Şimdi Milio gibi bir şampiyon için iki yüz yetenek gücü çok olası gözüküyor açıkçası. Yani beş yüz seksen hasara çıkacak yetenek. dokuzuncu seviyede. Tabii gerçi dokuzuncu seviyede Milio support olarak muhtemelen iki yüz yetenek gücüne çıkamaz ama bayağı bir yetenek gücü artışı oranı olduğunu söyleyebilirim bunun. Korkutucu bir yetenek olduğunu söyleyebilirim artık. E'si korkacak. E, onun da kalkan oranı arttı. Taban halde arttı aynı zamanda kalkan kısmında. Taban kalkanı altmış ila yüz kırktan altmış ila yüz altmış arasına çekildi. Yetenek gücü oranı yüzde otuzdan, yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıktı. E, yavaş yavaş bufflama modundalar Milio'yu. İlk geldiğinde çok fazla tercih ediliyordu. Hatta permaban statüsündeydi. Sonra çok sert nerfleyerek oynanmaz hale getirdiler. Şimdi yavaş yavaş pro play'e döndürmeye çalışacaklar. Naafiri. Naafiri ile alakalı şunu söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Ya şampiyonun yetenek istatistiklerinde bir düşüklük var geliyor demiştim bana. Fakat sonra oyunda gördükçe, oyunda gördükten sonra da şunu söylemiştim. Şampiyonun taban istatistikleri çok yüksek demiştim. Özellikle canı falan, yani şöyle bir şey yaşamıştım oyunun içerisinde. Hatta bunu yayınlarda da bahsetmiştim. Ben Ekko oynuyordum. Benim üzerimde iki tane can veren yetenek gücü eşyası vardı. Biri roket kemer, biri gölge alev. Onun üzerinde can veren eşya yoktu ve benden fazla canı vardı adamın. Şimdi bana biraz tuhaf gelmişti.
Ölmüyordu çünkü adam yani. Sonra zaten Edge of Night aldı, beni komple geçti canda falan. Aramızda dört yüz can falan fark oldu. Ve yani bir şeyler oldu. Öldüremiyordum da zaten. Fed bir Ekko olmama rağmen öldüremiyordum onu. Ama o beni öldürebiliyordu her seferinde ki yani birçoğunuz görmüşsünüzdür. Fed Ekko tek atar. Yani suikastçı gibi olur Fed Ekko bir nokta. Hiç öyle şeyler olmuyordu. Hiç öyle bir şey yapamıyordum ona. Orada hissetmiştim zaten. Taban nitelikleri çok yüksek gelmişti bana şampiyonun. Nitekim oraya da bir nerf gelmiş aslında. Taban zırhı iki düşmüş. Saldırı gücü iki düşmüş. Taban saldırı hızı da çok azıcık düşmüş. Ee, ama yani şampiyonun şu an iyi durumda olmadığını söyleyebilirim. Özellikle taban statları çok yüksek gerçekten. Ama şampiyon iyi durumda değil. Nasıl oyuna getirirler, nasıl oynanabilir hale gelir ondan da emin değilim. Çünkü yetenek seti çok kısıtlı. Bilmiyorum o yüzden. Bir şey diyemeyeceğim şu anda. Nidalee E'sine saldırı gücü oranı eklendi. Ee, pençele yazmışlar ama bu bu ikon iyileştirmesinin ikonu. Anladığım kadarıyla kedi E'sine vermişler ama bunu. Evet, açıklamada zaten Puma halindeyken rakiplerine tanık. Kedi E'sine getirilmiş bir oran bu. İlave yetenek gücü yazıyor ama o da muhtemelen ilave saldırı gücü. yüzde kırk ilave saldırı gücü. Yani yok ya, hiçbir şey olmaz bu değişiklikten. Rek'Sai Q'nun hasarı düzenlendi. Ee, yere girikken ki Q'nuzdan bahsediyorum bu. Hani bu füze gibi bir şey atıyorsunuz ya mor. Onun hasarı bu. Değil mi? Onun hasarı. Yo. Şekil olarak. Resimler mesela ben mi karıştırıyorum şu anda ya? Yok, bu kesin şey E'si. İnsan E'si. Anlayamadım şu anda. Yukarıdaki Q'suymuş gibi düşünelim. Yani bu breakdance yaptığı gibi şey var ya. Kopter attığı var ya hani Q'su. Oymuş gibi düşünelim. İlave fiziksel hasarı yirmi bir ila kırk beş arasından ilave yetenek, ama ilave yetenek gücü diyor ya. Yok bu tamam, bu yere girikken ki Q'nuz. Attığınız füze gibi olan şey olması lazım. Çünkü onda yetenek gücü oranı var. Kafalar karıştı iyice. yirmi bir ila kırk beş arasında ilave fiziksel hasar varmış. yüzde ellide yete-, ilave yetenek gücü varmış. Bunun yerine artık toplam saldırı gücünün yüzde otuz dört ila yüzde ellisi arasında hasarı olacakmış. E bu daha iyi değil mi abi? Gerçi on üçüncü seviyeye kadar hasar azaltması niteliğinde diyor. Daha sonrasında güçlenmeye dönüşüyor demişler. İyi, zaten Rek'Sai'nin ihtiyacı olan o dakikadaki yerdeki Q'sunun vurduğu hasar değil, sonrasında vurduğuydu. Bence Rek'Sai'nin işine gelir, <laughs> onu söyleyeyim size. Göründüğü kadar nerf değil yani bu. Shaco. Taban mana yenilenmesi azaldı. W'nun mana bedeli arttı. Taban mana yenilenmesi yedi on beşten altıya düştü. W'nun mana bedeli elli ila yetmiş arasından bütün seviyelerde yetmişe çekildi. Gidip şu çarı destekte yetenek gücü falan kasıp oynamayın diye yapılmış bir hareket. Shyvana yani bir yama buff yemişti.
Misliyle geri alındı onlar. Ateş burgacı e, nerf yiyor. Saniye başına hasarı yirmi ila yetmiş arasından yirmi ila altmış arasında şekilde ilave saldırı gücü oranı yüzde otuzdan yüzde yirmiye çekildi. W'sunun aynı zamanda isabet halinde bir hasarı vardı. Adamı vurunca ilave hasarı vardı. beş ila on yedi buçuk arasından beş ila on üç arasına çekildi. Silah, saldırı gücü oranı da yüzde yedi buçuktan yüzde beşe çekildi. Misliyle geri alındı hakikaten onlar. Sylas. Taban manası üç yüz ondan dört yüze çıktı. Çok bir etkisi olmaz bunun. Hedef kuklası mı? Bu ne ya? Trolleniyoruz herhalde. Geçtim bunu. Tristana. Taban zırhı arttı. Evet, çok lazımdı çünkü biliyorsunuz. Zırh büyüme oranı da arttı. Büyü direnci düştü. Taban canı düştü. Şimdi Tristana'yı belli oranda büyücülere karşı biraz daha açık hedef haline getirmeye çalışıyor. Fakat şöyle bir durum var abi. Tristana şu anda en çok kime karşı oynandı? Zaten en çok orta koridorda oynanıyor. Değil mi? En çok da karşısına Jayce geldi bu şampiyon. Ya Jayce ya Azir geliyor. Tamam mı? Şimdi Azir zaten çok fazla yetenek gücü, yani çok yetenek gücü olmasına rağmen erken oyunda çok fazla hasar veren bir şampiyon değil. Şimdi bu şampiyon Jayce'e karşı daha güçlü oldu. Alt koridordaki şampiyonlara karşı daha güçlü oldu. Orta koridorda zaten büyücüler onu darlayamıyorlardı yetenekleriyle. Ki iki M R'la hiçbir şey olmayacaktı. Şampiyon bence buff yedi. Ben inanamadım yani böyle bir şey gördüğüme. Artı tabi zırhı arttığı için minyonlardan da daha rahat hasar tanklayabilecek artık. Minyonlar arasında da daha rahat takas yapabilecek. Bilmiyorum, bana biraz troll gibi geldi bu hareket. Niye böyle bir şey yaptılar? Çözebilmiş değilim. Ama bunun buff olduğunu söyleyebilirim. Wukong. Mana yenilenmesi büyüme oranı arttı. sıfır altmış beşten sıfır sekize çıktı. Q'nun mana bedeli azaldı. kırktan yirmiye düştü bu arada. Bu bayağı önemli bir artış. Bayağı önemli bir azalma yani buff. W'su oyun baş savaşları mana bedeli de seksen ila kırk arasında altmış ila kırk arasında çekildi. Ee, laning oynansın isteniyor Wukong. Belli ki yani. Ormanda oynamayız zaten. Ormancı halini bitirdiler. Minyonlara verdiği ekstra hasarı falan aldılar elinden, artık canavar öldüremiyor. Ama laning için çok güzel buff olduğunu söyleyebilirim yıkıcı vuruşun. Yeterli mi? Hayır. Aksiyon akımı. Zorla aldırılacaklar. Zorla assassin oynatılacak. İade edilen ulti bekleme süresi yüzde kırk zırh deşmenizin yüzde kırk zırh, mesela yüz zırh deşmeniz vardı. yüzde kırk alıyordunuz. yüzde beşte tabanı vardı. yüzde kırk beş oluyordu. Şimdi yüzde elli olacak şekilde düşünebilirsiniz. Küçük bir buff ama illa oynatacaklar o assassinlere. Draktharr'ın gece kılıcı bekleme süresi on saniyeden otuz saniyeye çıktı. Eksik can hasarı da yüzde yirmiden yüzde on sekize çıktı. Eksik can hasarı dediği de hani siz adama vurduğunuz adamın gitmiş canına göre daha fazla vurmaya başlıyorsunuz o kısım. Bence Onu da nerflenmesi lazım. Daha çok nerflenmesi lazım. yüzde on sekiz bence yeterli değil. Sinsi Pençe bekleme süresi on saniyeden beş saniyeye indi. Bu çok çok büyük bir buff. on saniyeden beş saniyeye inmiş olması. Özellikle belli başlı şampiyonlar için. Yani Kha'Zix mesela, Talon mesela, Kayn mesela. Hani duvarları biraz daha aktif kullanabilen e, şampiyonlar için çok çok iyi bir şey. E, yakın dövüşçüler için e, ilave saldırı gücü oranı yüzde on arttı. E, menziller için de yüzde beş arttı. E, ilave saldırı gücü oranı. Yani hasarında da aslında bir artış var. Çok çok önemli bir buff olduğunu söyleyebilirim Sinsi Pençe için. Bayağı bir şampiyon öncelikli tercih haline de gelebilir. Yılan dişi zırh deşmesi üç arttı. Minik minik bufflar ama bu hala niş bir item. Hala özel durumlarda kullanmaya devam edecek. Umbra kılıcı zırh deşmesi üç arttı. Bu niye buff yedi onu bilmiyorum. Zaten sevilen, tercih edilen bir eşyaydı. Neden buraya böyle bir buff geldi? Gerçekten bilmiyorum. Arena kısmına bakmıyorum. Çünkü zaten çok fazla değişiklik olacak orada. Söylemiştim de neler olacağıyla alakalı. Baksanıza abi. Şampiyonlar, Sionlar, Tryndamere'ler, Cassiopeia nerf yemiş, Warwick nerf yemiş, eklentiler değişmiş. Bir sürü bir sürü bir sürü değişiklik var. Orada da böyle değişiklikler gelmeye devam edecek ama onlara da şaşmayın diyelim. Bir minik özet yapalım hızlıca. Akali minik bir buff, daha yeterli değil. Brand hoş bir buff ama oynanmaz. Caitlyn çok büyük buff. Ekko jungler'lar için minik bir gank buff ama çok etkili olmaz. Karma görünümünden daha büyük bir buff. Lucian yeterli bir buff değil. Lulu zaten okey durumdaydı. Biraz daha okey duruma geldi diyebiliriz. Malzahar yetersiz. Milio yavaş yavaş oyuna geri dönüyor. Naafiri ile alakalı ne yapacaklarını bence henüz kendileri bilmiyorlar. Nidalee çok önemsiz. Rek'Sai çok önemsiz. Shaco support Shaco oynamayın diye yapılmış. Shyvana aldığı bufflardan sonra misliyle geri verdi. Sylas önemsiz bir buff. Kukla'nın ne alakası var burada, onun ne yaptığını bilmiyorum. Çok saçma sapan bir şey yani. Tristana nerf görünümlü buff bence. Wukong kurtarmaz bunlar onu. Axiom akımı zorla Assassin oynatılacaksınız. Draktharr almayın. Alın tabii ki istiyorsanız da. Öncelikle Draktharr almayın. Öncelikle Sinsi Pençe alın diyebilirim. Şampiyonunuz uygunsa. Sinsi Pençe huge buff. Çok büyük buff. Yılan dişi ve Umbra Mızrağı'na da gelen minik minik bufflar var diyelim. Ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.